يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hadimul lezzat, lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayın diyor. Ölümü böyle tanımlıyor. Hadimul lezzat, lezzetleri yok eden şeydir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor benim bildiğimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız, yataklarınızda kadınlarınızla oynaşmaktan zevk almazdınız diyor hadiste. O sırada bu hadisi rivayet eden ravi diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ölümü böyle tasvir edince diyor insanlar o Arapların başını örttüğü örtüyü gözlerinin önüne çekmişti. Her biri ağlıyordu hüngür hüngür diyor örtünün altında. Yani ölüm böyle bir şeydir. Ölümü ancak Allah'tan korkan, ahiret günden korkan insanlar sürekli kendilerini hatırlatırlar. Niye bir tane kıyamet senaryosu çıktığında insanlar hemen vesveselere kapılıyorlar? Hemen korkulara kapılıyorlar. Çünkü ölümden uzak yaşıyorlar. Bir ölü oldu mu adamlar bambaşka biri oluyorlar. Bambaşka. Dünya yıkılmış, biri mi öldü diyorsun değil mi? Halbuki Müslümanın bir yakını ölse Müslüman böyle olmaz. Niye? Müslüman her zaman zaten ölümle yaşayan bir varlıktır. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhu geceleri evinin içerisinde işte ateş onların yüzlerini yaladığı zaman pişmiş kelle gibi sırıtır kalırlar ayetini devamlı devamlı sabaha kadar okuyaraktan evin içerisinde bir ileri bir geri ağlar dururmuş. Ölümü sürekli kendisini hatırlatırmış. Her birimizin de temel problemi ve gayesi dünyaya daha fazla sarılması, dünyevi işte nefsani hastalıklar, ahlaki hastalıklar, imani hastalıklar, hangi hastalık olursa olsun Müslümana zarar veren hepsinin Müslümanın kalbinde yeşermesinin ve bitmesinin sebebi de nedir? Ölümü çok az hatırlamasıdır. Ölümü çokça hatırlamak insana fayda verir. Şu anda kalplerinize fayda verdiği gibi. Yani şu anda şu kadar ölümü hatırlatmama rağmen bir insanın kalbinde yumuşaklığı hissetmiyorsa o insan gerçekten o kalp yani ölmüş diyebiliriz veya ölmeye yakın bir kalptir.
إن العطاء إمداده متنوع.
Ölümü gören ve yaşayan herkesin bildiği çok kesin bir bilgidir. Ancak Kur'an-ı Kerim ve temiz sünnet birçok yerde ölümü bize hatırlatmıştır. Mesela diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Cibril geldi bana nasihat etti diyor. Ve dedi ki ya Muhammed aleyhissalatü vesselam ne kadar yaşarsan yaşa bir gün öleceksin. Yani nasihat bu Cibril'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e gelen. Kimi ne kadar seversen sev bir gün ondan ayrılacaksın.
Ve orada ölümü hatırlatıyor peygambere. Peygamber bunu hem gözüyle biliyor hem aklıyla biliyor, değil mi? Hem müşahede etmiş hem zaten Kur'an ve sünnet bunu ispat ediyor. Birçok bilgi kaynağından bu bilgiyi bilmesine rağmen Cibril tarafından ona hatırlatılıyor. Ölüm de böyle bir şey. Hepimiz biliyoruz ama bize düşen nedir onu hatırlamaktır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hadimul lezzat, lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayın diyor. Ölümü böyle tanımlıyor. Hadimul lezzat, lezzetleri yok eden şeydir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor benim bildiğimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız, yataklarınızda kadınlarınızla oynaşmaktan zevk almazdınız diyor hadiste. O sırada bu hadisi rivayet eden ravi diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ölümü böyle tasvir edince diyor insanlar o Arapların başını örttüğü örtüyü gözlerinin önüne çekmişti. Her biri ağlıyordu hüngür hüngür diyor örtünün altında. Yani ölüm böyle bir şeydir. Ölümü ancak Allah'tan korkan, ahiret günden korkan insanlar sürekli kendilerini hatırlatırlar. Niye bir tane kıyamet senaryosu çıktığında insanlar hemen vesveselere kapılıyorlar? Hemen korkulara kapılıyorlar. Çünkü ölümden uzak yaşıyorlar. Bir ölü oldu mu adamlar bambaşka biri oluyorlar. Bambaşka. Dünya yıkılmış, biri mi öldü diyorsun değil mi? Halbuki Müslümanın bir yakını ölse Müslüman böyle olmaz. Niye? Müslüman her zaman zaten ölümle yaşayan bir varlıktır. Anlaşıldı mı? Biz ne kadar hayatımızdan ölümü uzak tutarsak, ne kadar ölüm yokmuş gibi yaşarsak böyle olaylar karşısındaki tepkimiz de bizim büyük olur. Ama ölüm bize çok yakın olursa bu yakınlık da kalbin hatırlamasıyla olur. Yoksa bilgiyle, ilimle, şundan bundan değil. O yüzden Kur'an birçok yerde bilmemize rağmen ölümü hatırlatıyor. Ölümü inkar eden sapık tanıyor musunuz? Ateistler bile bu gerçeği kabul ediyorlar. Ölümü inkar eden mecnundur, akıl sahibi değildir. Ama Kur'an bunu sürekli hatırlatıyor bize. Sürekli birçok yerde. Niye? Taze tutmamız lazım aklımızda. Allah diyor sen hatırlat, hatırlatmak ancak müminlere fayda verir ayette diyor. Ölümü hatırlamak da mümine fayda verir, başkasına fayda vermez. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhu geceleri evinin içerisinde işte ateş onların yüzlerini yaladığı zaman pişmiş kelle gibi sırıtır kalırlar ayetini devamlı devamlı sabaha kadar okuyaraktan evin içerisinde bir ileri bir geri ağlar dururmuş. Ölümü sürekli kendisini hatırlatırmış. Ömer İbni Abdülaziz, Allah ona rahmet etsin, ne kadar büyük bir insan. İslam'a yaptığı hizmet tarih kitaplarına sığmamış, taşmış. Herkes onu övmekten bitirememişler, satırlar yetmemiş. Yani o kadar çok satırlara doldurmuşlar onu övmeyi. Ömer İbni Abdülaziz her akşam alimleri toplarmış, onlara kendini ölümü hatırlattırırmış. Kapıdaki bekçiler diyorlar biz her akşam ağlama, hıçkırıkla ağlama sesi duyardık diyor Ömer'in olduğu odada. Sürekli. Hep bunu kendine hatırlattırırmış insanlara. Ve Ömer İbni Abdülaziz'in ölene kadar açılmayan bir odası varmış. Öldüğünde açmışlar ve odada kabir olduğunu görmüşler. Kendine kabir kazdırmış, onun içinde yatıyor, ölümü tefekkür ediyor. Bak bitti, halas yani buraya kadar. Üzerine şimdi toprak atılacak, nefes alamıyor. Nefes yok, bitti yani.
Hani kurtulmak hep başımız sıkıştığında şurayı bir açayım da nefes alayım gibi kurtulma bizim gönlümüzde, hep aklımızda, bilinçaltımızda yer etmiş bilgidir. Ama Ömer İbni Abdülaziz bunu kendisine tefekkür ettirip bitti bak nokta burası. Öleceksin yani. Her birimizin de temel problemi ve gayesi dünyaya daha fazla sarılması. Dünyevi işte nefsani hastalıklar, ahlaki hastalıklar, imani hastalıklar, hangi hastalık olursa olsun Müslümana zarar veren hepsinin Müslümanın kalbinde yeşermesinin ve bitmesinin sebebi de nedir? Ölümü çok az hatırlamasıdır. Ölümü çokça hatırlamak insana fayda verir. Şu anda kalplerinize fayda verdiği gibi. Yani şu anda şu kadar ölümü hatırlatmama rağmen bir insanın kalbinde yumuşaklığı hissetmiyorsa o insan gerçekten o kalp yani ölmüş diyebiliriz veya ölmeye yakın bir kalptir. Fayda veren, mümin olan, ahirete iman eden bir insan ölüm kendisine hatırlatıldığı zaman kalbinin titrememesi, vücudunun bu hafifliği hissetmemesi, ruhunun temizliğini hissetmemesi gerçekten ciddi bir problemdir. O yüzden Allah subhanahu wa ta'ala bu hakikati bilmemize rağmen Kur'an ve sünnette çok çok hatırlatıyor. O yüzden Müslümanların birbirine en çok hatırlatacağı mesele ne olması lazım? Ölüm olması lazım. Bizim genelde kendimize hatırlattığımız şey müşriklerin şirkidir veya müşriklerin ayıbıdır. He? Genelde budur. O müşrik bu şirki işlemiş, bu kafir bu küfrü yapmış, bu bunu etmiş, bu. Tamam doğru. Bu inkar edecek bir davranış değil. Evet bu yapılması gereken bir davranış ama ölçüsü ve sınırı olması gereken bir davranış. Eğer her meclis bundan geçerse kıyamet günü hüsran bizi kapıda bekler. Ama meclisler daha çok ölümü hatırlatmak üzerine olursa Müslümanların olduğu meclisler. Tabii ki müşriklerle oturduğunuzda kafirlerin küfrünü, müşriklerin şirkini anlatacaksınız. Ama Müslümanlarla oturduğunuz meclisleri ancak ölümü zikretmek ve hatırlatmakla geçirirseniz o zaman fayda verir bunlar. Bakın sofiler sadece bunu yapıyorlar. Bir araya geldiklerinde ölümü hatırlatıyorlar. İşte kurban şöyle, kardeş böyle. Hep böyle ölümü hatırlatıp kendilerince nefis tezkiye ediyorlar. Bizlerse sadece ilim okuyoruz ama ölümü ahirete hatırlamak kısmını gerçekleştirmiyoruz. Onlar ilmi terk etmişler, hatırlamayı gerçekleştiriyorlar. Biz hatırlamayı terk etmişiz, ilmi gerçekleştiriyoruz. İki uçta sapıklıktır. Bize düşen bu ikisini cem edip ilimle beraber ölümü hatırlatmayı kendimize şiar edinmemizdir. Ve insanın kalbindeki ahirete olan inanç ve ahiretin geleceğine var olan o sözdeki sadakat ne kadar çok dilinde ölümü hatırlattığıyla alakalıdır.
Çünkü insan onunla sürekli diyorlar ya dervişin fikri neyse zikri odur diye. Hani bir atasözüdür ama yerine göre doğru bir sözdür. Kalpte ne varsa o çıkar dilden. Niye münafıklar için Allah diyor sen münafıkları lakırdılarından tanırsın? He? Çünkü kalpte var olan dilden dışarı çıkar. Gizler. Münafık normalde küfrünü gizleyen değil midir? Gizler ama kalpte var olan bir şeyin dile az veya çok yansımaması mümkün değildir. Akıl ve şeriat bunu kabul etmiyor. Eğer kalpte ölüme bir yakınlık varsa o kalbin sürekli ölümü hatırlatan bir kalp olması gerekir. Sürekli ahireti, salih ameli ve benzeri şeyleri hatırlatan bir kalp olması gerekir. Bunu ne kadar hatırlatırsak kalbimiz o kadar yumuşar ki Allah yumuşamasını istediği için kitabında birçok yerde defalarca izah ettiğim gibi ölümü bize hatırlatmıştır.